Değil mi? O yüzden birinci çeyrekte olacak. Ama 75 olduğu için kaçıncı çeyrek başlamıştır?
İkinci çeyrek.
İkinci çeyrek başlamıştır diyebiliriz. Yani milattan önce ve şekil alacağız. Ona göre zamanı çözeceğiz. Peki şunu soralım. Biz 2025'teyiz, değil mi?
Evet.
Şunu söylesem doğru mudur? Milattan sonra da ne oluyor? Tarih büyüdükçe günümüze yaklaşıyoruz.
Yaklaşıyor.
Milattan önce ile milattan sonra da her şey birbirinin tersine dönüşüyor.
Zıt.
Geniş ünlüyle biten bir kelimem olacak ki genelde bunlar fiil oluyor dedim. Geniş ünlü dediğimiz ne? Özellikle EA. EA ile biten bir kelime yor ve y ekini aldığında ne yapıyor? Oradaki geniş ünlü daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşüyor. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bakıyorum.
Sürecinde bir şu şekilde diyoruz. Atom modellerini ilk olarak atom modeli olarak Dalton'un atom modeli diyoruz. Dalton atom modeli deneysel anlamda ilk defa ileri sürülen atom modelidir. Atom modellerinden bahsediyoruz.
Yapamazsınız. Ses olayını bulamazsınız. Hemen bu kalemle kağıtla oynayacaksınız. Ağlıyor kelimesi çıktı. Bunun orijinali ne diyeceğim? Ağlamak. Yazdım, yor geldi. Peki işte biz bu olaya ünlü daralması diyoruz. Bakın ünlü daralması kelimenin kökünde gerçekleşen bir olaydır. Sonradan gelen ekte bir değişiklik olmuyor. Şimdi kelimemizin kökü ne arkadaşım? Bakmak değil mi? Ha, ben sana ne dedim? Kelimenin kökü neyle bitecekti? E ya da A ile bitecek. Bakın daralmayı başka türlü bulamazsınız. Yukarıdaki örneğe bakar mısın? Ağlamakla bitti. Saklamak. Yor eki geldi. Saklıyor diyebilir miyim? Hayır. Yor eki kelimenin kökündeki A'yı daraltarak I'ya dönüştürdü. Bakın A sesi I'ya dilemek yor. Bakalım yor sesi E'yi ne yaptı? İ'ye dönüştürdü. Yine bakın E sesi geniş ünlü, İ'ye dönüştürdü. L, yor. Bakıyorum yor E sesini neye dönüştürüyor? Ü'ye dönüştürüyor arkadaşlar. Burada da E'den Ü'ye dönüşümü görüp daralmayı gerçekleştiriyor.
Dostu düşmanı. Bu da tam tersi. Aa, gelmedi. Eşitsizlikler var arkadaşlar. Eşitsizliklerde bir sayının sıfırdan farklı olması gerekiyor. Bir düşüneceğiz. X üzeri 1 varmış gibi düşüneceğiz.
O da tek
Ona göre artık sıfırdan büyük mü küçük mü olduğunu anlayabileceğiz.